Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben rushkz. Bugün karşınızda Two Point Campus'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Gerçekten oyun çok güzel. Ben çok beğendim ve çok sarıyor. İnşallah size sarıyordur. Eğer size sarıyorsa videoya bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı, Twitch'teki canlı yayınlarıma gelip Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet, en son zaten burada kaldık. Hemen devam ediyoruz.
Janitor needed to unblock toilets.
Bunlar krallar ne yapıyor, kral taşlılar? Ne bunlar? Ha, bunlar öğrenci değil. Ha, bunlar gezmeye geliyor. Okula kayıt yaptıracak. Yaptırsın abi. Oh, ne güzel artık telekom birisi akademik kurum var. Tamam. Ee, şurada yalnız sıkıntılar var. Benim bence birazcık daha şunlardan, çalışanlardan almam gerekiyor. Çünkü kampüs sekizinci seviye oldu bu sırada. Abi yemek yeri çok güzel oldu bence. Çok hoş oldu yemek yeri. Ben yemek yerini çok beğendim. Şu kısım çok güzel. Ne kadar güzel yapmışlar şunları ya. Ne oluyor? Çocuklar gidiyor mu? Müfettişler kampüsten gidiyor. Ha, bunlar müfettiş. Vallahi arkadaşlar iki tane şeyimiz var yani. Müfettiş beyler. Hanımefendiler, beyler. Ya aşk heykeli lazım da yapamıyorum. Şu şey hiç birikmiyor şu anda.
There's a fly in here.
Hadi bakalım. Keşke yapabilsem. Yani şundan olsa bakın yaparım. Ama şu anda yapamıyorum. Ama yapacağım. Ee, şimdi. İyi, güzel. Tanıtım günü raporu. Sonuçlar iyi. E bayağı iyi abi. Daha ne istiyorsunuz ki ya siz benden? Şimdi poster değil de şunları açsam daha güzel olacak. O yüzden onu bekleteceğim birazcık. Yalnız zararlı ot istilası kötü oluyor. Bunları da kimse oturmuyor. Bunları bayağı boşuna yaptık gibi duruyor. Şimdi kampüs seviyesini başka türlü nasıl arttırabilirim? Her yere çiçek koyarak. Sonra tahta iniyormuş aşağıya. Tahtası varmış.
Unattended sandwiches will be eaten by me.
Aa, bilinme şey. Sahipsiz sandviç yenmiş. Şuraya da bir tane çiçek. E çiçek de dolduralım yani her yeri. Buraya çiçek koyamıyoruz. Tamam, okey. Bayağı bir öğrencimiz oldu. Yurt oranı yalnız yüzde yüz mü oldu yurt? Abi ankesörlü telefonlara çok beklen var. Bu tarafta da var. Oho, böyle olmaz. Bakın böyle olmaz. Bu kadar ankesörlü telefona beklenilmez. Kâr ediyoruz etmesine de sanki bir zarardayız gibi bize. Bir para düşüyor. Garip.
Ben şuraya da yurt odası yapacağım bir tane ya. Sanki bir yurt odası az oldu gibi. Hmm, neden şu an? Başka ödül müdül yok mu? Onları da alalım. Neyse ben bir dakika şimdi şuraya bir bir yurt daha yapacağım ama yani küçük bir yurt. Hani öyle çok da büyük bir yurt değil. Şu. Bu düzey yani insanların birazcık daha takılabilecekleri. Şu tarafta kapısı olacak. Bunda yatak renkleri farklı olsun. Evet arkadaşlar. Ayak ayağa yatmaya devam. Ya bunda bir değişiklik yok ama. Ee, şimdi bu sıkıntı.
Students are reminded that you came here on purpose.
Ay dur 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 dur. Sen niye öyle döndün ya? Bir dakika, burada bir sıkıntı oldu ya. Bu yurtta ayak ayağa yatmıyorsunuz. Tamam, bu yurtta ayak ayağa yatmak yok. Siz ins- burada güzel güzel böyle yatacaksınız. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Yapma öyle şeyler. Şuraya güzel güzel çalışma şeylerinizi, masalarınızı koyacağım. Şuraya bir tane çöp kovası atayım da bu salak.
Ay, dayanamayacağım. Senin için yazdığım bir şiirimi okuyacağım.
Okuyun paşam.
Okuyayım mı?
Okuyun.
Aşk kalbimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim tatlı kazan dibidir.
Yani. Tamam, mis gibi oldu. Evet, ikinci yurdumuz açıldı. Yurt iki açıldı arkadaşlar. Oraya alalım. Müsaitliğimiz var. Müsaitliğimiz var. Bak aşk heykelini açarım.
Warning, stupid questions will make you look stupid.
Yalnız ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Ya böyle bir okulum olsa bütün gün içinden çıkmam. Bak aşk heykelleri her yerde ya. Ya insanlar aşka doydu ya. Aşka doydular ya. Al yarasa posterini de koyayım. Çocuk çok istedi ya. Ne yapayım, çok istedi. Bilim masası gerekli. E niye yapamıyoruz? Yeterli kudoş yok. Tamam, neon gitar da yaparız da bir dakika bir durun arkadaşlar. Biz de şey basmıyoruz. Kudoş basmıyoruz yani. Şu ankesörlü telefonlar çok iyi oldu. Orada bir sıkıntı var. O yüzden ben oraya bir tane daha koyacağım. Bu insanlar deli gibi burada sıra bekliyor ya. Böyle olmaz. Beklemeyin abi sıra. Bu okulda kimse sıra beklemiyor. Bak bak görüyor musun? Yeni yurt. Hemen gelmiş.
Students are reminded to be in two places at once.
Ne kadar güzel dinleniyor ya. Yalnız şuraya hiç şey koymamışız ya. Birazcık şunlardan falan atalım da odanın şekli şemali birazcık değişsin ya. Aynen. O da tamamlandı. sekizdeyiz. dokuza az kaldı.
Öğrenciler gelsin. Tabi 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 efendim. Tabi efendim. Yalnız şurası çok güzel durumda. Bilim, bilim sınıfı güzel. Sanki bir amfi de şuraya sığar gibi ya. Yapma. Abi amfi oraya sığmıyor ya. O zaman bir tane de amfi şuraya koyalım bence. Çünkü şu boyut yetiyor herhalde.
Education Minister Tarquin Foxbridge has once again stoked the fire between his department and student unions, saying tuition fees will rise and they must rise.
Yani amfi için adam olana çok bile sınıfımız. Alın size yarasa posteri de atayım.
Or no for whack some students do on their entire education.
Çiçeksiz amfi mi olur?
It's just not fair. Thanks, Minister, for that much needed, albeit clueless perspective.
Kapı koymamışız. Şaka gibi ama gerçek. Kamp kapısı da var.
Announcement.
Aha!
It's in the book.
Dokuzuncu seviye olduk. Kıyasla çok da iyi ama bir şey aklıma takıldı. Banyo vakti heykeli. Oğlum yani ne diyeyim şimdi? Burada ne var? Burası sıkıntılı bir yer herhalde. Burada insan kavga mı ediyor? Ne yapıyor? Sonunda yüz elli oldu. Aşk oturağı da lazım değil. İlk bunu açacağım. Yani aşk oturağı da lazım değil arkadaşlar şimdi. O kadar da değil. Aşk oturağımız da olmasın. Oğlum bak oyun mesela oyun masaları falan koyuyorum size. Bir bölümü dördüncü seviye geliştir. Kaç seviye bu? E bu altı. Amfi iki mesela. Amfiye ne açabiliyoruz? Amfilere ne açılabiliyor?
Tuition fees are expensive.
Hani neyle gelişiyor yani bu?
And education is priceless.
Ulan bunu alsaydık keşke.
We are approaching the end of the academic year.
Neyse kupon tutup ya herhalde.
Try not to worry.
B artı ile mi geçmiş? A ile geçmiş orası. Oğlum buraya bence çalışan yetmiyor. Buraya bir dayı. Şundan bir tane atabilir miyiz şuraya? Şurayı biraz toplayabilir misiniz? Bak bak oyun oynuyorlar bak. Sizi gidi siziler.
Enjoy your summer. I know I will.
Ödülleri göster. Nedir bu?
Mezun daha veremedik.
Summer break would be a convenient time for construction.
Bir bölüm daha niye açamıyorum ben mesela? Sıradaki öğrenci elli olacak. Ama elli öğrenci biz nasıl? Bir dakika ya, ben nasıl dayanacağım elli öğrenciye? Başka bir yer satın alabiliyor muyum? Aha! Şurayı hemen alalım.
End of year results are now available.
Burayı hemen alabilir miyiz? Yıkalım. Yıkalım.
No unauthorized panicking.
Çok güzel. Şimdi. O bir şey olsun. Buraya kocaman bir yurt yapacağım. Buraya kocaman bir yurt.
The campus is expanding, even more than usual.
Lazım çünkü yurt yetmiyor. E bir de oraya bir de öğrenci salonu yapacağım. E şimdi insanlar bayağı kişi gelecek görünen o ki. Şu büyüklükte bir yurt bizi kurtarır. Kapıyı şuraya verelim. Ee, şu yatağı koy. Şu yatağı hiç kullanmadık. Bu sene bu yatağı kullanalım. Abi ne kadar güzel bir tasarım ya bu. Millet görüyorsunuz değil mi? Yani, yani arkadaş olmama şansınız yok milletle. Mecbur olacaksınız. Aa, o kaydı. Dur. Mecburi olacaksın ya. Başka şans ama oraya gidemezler o zaman da. Tamam boş ver. Orası da öyle olsun ya. Ne kadar çirkin bir tasarım bu ya. Hı. Bir tane daha şuraya şöyle yurt odasına şöyle aman aman aman. Şuraya dolapları dizeceğim. Ya buraya gelen mesela veli diyor ki şimdi sonuç olarak üniversitede kayıt yaptırırken geliyor yani veli. Geldiğinde buraya diyor ki abi diyor sen ne yaptın ya diyor. Ya sen nesin ya diyor. Bu nasıl bir okul ya diyor. Verelim verelim hanım diyor buraya bütün parayı verelim gitsin diyor ya. Ya böyle bir böyle bir okul olamaz diyor ya. Ver gitsin bütün parayı diyor. E haklı abi şimdi adam da haklı. Böyle bir okula ben olsam ben de para saçarım. Yani şunun bir kere öğrencilerin dip dibe yatması. Bak şu şu dip dibe yatmalık. Bırak ya. Yalnız sanal gerçeklik laboratuvarı istiyor. Bir adet daha. E onu da buraya yapacağız o zaman. Bak, bak, bak. Kocaman. Görüyor musun? Devasa. Bir tane de şey istiyor yani. Ah, sıkıntı bu. Ben size söyleyeyim.
Bir tane daha şey istiyor. Bir de amfi mi istiyor? Yok, amfi istemiyor. Amfimiz yeterliymiş. Ee, tabii hocam da şimdi buraya gelir. E, hocamızı da şimdi buraya alırız. Bir tane de hoca lazım buraya. Bir de bir tane daha fen bilimleri şeyi istiyor. O yüzden şöyle yapacağız. Şu kapıyı şuradan alacağız. Şuraya gelebiliyor mu? Yok. Hmm, oraya niye gelemiyor? Orada ne var ki? Tamam canım, şu dolabı al yani. At gitsin. Eğer oraya öyle bir sıkıntı varsa o dolabı at gitsin. Hah. Şimdi istediğim gibi oldu. Şimdi şuraya bir tane fen laboratuvarı. Hemen. Hızlısından. Küçük bir fen laboratuvarı ama. Ee, yok bir dakika, kapı orada değil ya. Ya da dur, kapı orada olsun da. Ya küçük. İnce. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birazcık bu tıkış pıkış oldu ama yani önemli olan eğitim. Tıkış pıkışlık değil. Buradaki bu da mentalitemiz bizim. Slogan abi, okulun sloganı bu. Tıkış pıkışlık önemli değil. Sadece eğitim. Rushkz. Bu da tamam. E, fen bilin ha okutmanı. Aa oku- e, şey istemiyormuş ki. Neyse. Şimdi ben bir de şuraya bir kütüphane mi? Yok, öğrenci salonu yapacağım. Kütüphaneyi boş ver. Öğrenci salonu nerede ha? Kütüphaneyi kim takar abi, boş verin ya. Küçük bir öğrenci salonu ama iş yapacak. Yani en azından şuradaki öğrencileri eğlendirecek. Şurada bak iki tane oyun masası. Bak görüyorsun. Şurada yine eee, şu ve şu. Bu sefer diğerine koymayacağım. Para yok. Para yok dedim ders yer yok. Bu sefer para da çok azalmış. Şu anda fark ettim onu. Bu büyük bir sıkıntı. Tabii. Yani ama hallederiz onu ya diye düşünüyorum. Şimdi üniversite açınca zaten para basar burası. Böyle bir öğrenci salonu yalnız yok ya, dünyada yok. Baksana şuna.
Abi şurası çok güzel oldu. Bu nedir? Başka nereye alabiliyoruz? Biz alalım direkt. Şimdi orası tıkış tıkış oldu. Oo. Hmm. Buraya bir düzenleme lazım. Şu ortası çok kötü duruyor ya. Bahçe öğeleri nerede? Tavsiye ederim. Abi su sebili yok. Abi su sebili olmayan okul mu olur? Gözünüzün yağını yiyeyim ya. Ya su sebili olmayan okul nasıl olabilir? Ay. Şimdi su sebilini de açtık da bahçeye ne var? Yapısal. Yok. Gerek yok. Zaten başka bir şey yapamazmışız ki. Buna başvuru daha fazla. Bununla bunu geliştiriyorum. Sıradaki yılımızı başlatıyoruz. Bu kadar basit.
Lectures can, if done incorrectly, be quite boring.
Sanal normallik okutmanı mı?
But here's our preview of a lecture that has students everywhere wide awake.
Verdik ya oğlum ondan. Al. Bu ne istiyor ya? Bir tane daha mı istiyor? Al.
Avant-garde academic and student darling Omar Higgins began his latest series of lectures this week.
Al, Allah seni kahretmesin, al. Yalnız bayağı bir kalabalık olduk. Çok kalabalığız.
The early reviews are in for the talk entitled
Yeni öğrenciler yurtlarına yerleşiyor.
About What We Talk About. One student to say, it was barely
Dolaplar biraz kalabalık. Orada da öğrenci yurdu var, orada da var. Gayet güzel. Hatta şuraya bir öğrenci yurdu daha açabilirim.
You can imagine.
O dereceyim.
Wow. Reserve your tickets for his visit to your campus today. You won't want to miss it.
Müthiş. Neon gitar. Hadi seni kırmayayım. Sen geçen seneden beri neon gitar istiyorsun.
Janitor needed to unblock toilets. Lovely.
Geçen seneden beri neon gitar istiyor adam. Şaka gibi ama gerçek.
Welcome, new students. We're more afraid of you than you are of us.
Abi aşk oturağı falan yok. Onu da göremedik ya. Neydi o?
Announcement. The timetable is now live.
Sanki unutmuş. on bire doğru gidiyoruz bu sırada. Bak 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 bak, görüyor musun? İnsanlar okuyor. Bu biraz büyük olmuş ya. Kampüs on bir seviye oldu. Ders ortalamamız A. Güzel. Öğrenci mutluluğu yüzde yetmiş yedi. Şuralara kimse oturmuyor ya. Bu ne, ne saçma bir şey ya.
Artı oha, herkes çok iyi geçti lan. Tamam şimdi. Arkadaşlar. Neyi açıyorduk şuradan? Şuradan. Sebzeci miydi neydi, onu açmamız gerekiyor. Kaçırdın değil mi sebzeciyi? Sanki çok öyle bir hava var. Nerede bu sebzeci? Heh. Hmm, kötü oldu ya. O zaman dur. Sebzeci nerede? Heh. Ha, görevli geldi direkt. Tamam, çok güzel. Hayır, seni almayacağım.
Tuition fees may be spent on administrative bonuses.
Şunu almak istiyorum. Şuraya sığarsın sen ya. Heh, mis gibi oldu. Şimdi sebzecimiz de var, o da var, bu da var. Aşk oturağına para yok. Hilal Banka'ya buna para yok, kudoş yok.
Finally, the matter of grey meat.
Kanatlı yılan keşke alabilsem, para öyle bir şey yok.
Yes, we contacted Health Inspector Henry Jobsworth, who sent us a very comprehensive seven thousand word report on the subject.
Ya bir şey olmaz, hadi hadi kardeşim hadi ya. Ee,
For a snappier response, more suitable for radio, he had this to say. If it's just turned grey, it might be okay. It's been grey for a while, it's sure to be hostile.
paradan dolayı sıkıntı yok da şu kudoş.
Well, if it rhymes, it's probably true.
Yani kudoş olsa tabii güzel olur. Şu arabalı şeyde hiç kimse takılmıyor ya bu masalarda ya. Dedim ve bir oturdu. Bravo. Şöyle bakalım.
Staff are reminded that dogs don't eat homework.
Aha. Kalan süre iki yüz seksen. Seni mi kıracağım? Gel aşk oturağa da basayım.
Bunlar burada yiyişecek herhalde. Anlamadım. Bu nedir? Ha, bu güzel heykelmiş ha. Şöyle okulumuzun girişine doğru koyabiliyor muyuz bunları? Şuralara. Yılan kafası. Bence gayet güzel. Onlara şu anda para yok. Ya kudoş yok. Kudoş olsa okey. Bunlar kudoş yok. Yalnız şurası ne parabası ya bunlar. Millet alıyor alıyor buradan. Allah! Kavga! Niye herkes bunu bekliyor? Bu ne?
Students are reminded that there's no such thing as free time.
Yok şu ne şu şu. Oğlum bunlar bununla aynı değil mi? Aa, ben hepsini aynı koymuşum. Kafamı sıçayım. Lan durun durun tamam durun ya. Üf. Yok kayıt masası değil de ne o? Çalışma bölmesi abi. Hmm. Hayır. Hı. Tamam çalış. Al. Abi adamın masasını sattım. Tamam takıl ya sen orada takıl. Burada şu sıkıntılar olmuş. Ben şunları koymamışım. Yani ben bunları hepsi aynı zannediyordum.
If you don't know where your class is, is it really worth going?
Okey. Burada ne oluyor? Kavga mı? Aha! Bak bak millet demleniyor demleniyor. Agalar demleniyor oğlum. Oo ben bunu nereden bulayım şimdi? Agalar demleniyor orada ya. Demlensin abi agalar. Çok güzel. Ben ne açacaktım? Bir şeyler açacaktım. Çılgın taksi açamıyorum ya. Bir tek Hilal Bank'ı mı açabiliyoruz?
Frequently asked questions.
Bak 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 nasıl koşuyorlar bak.
No, your chicken should not be pink.
Şuraları da alacağız herhalde. Aa, buralar da alınıyormuş. Oğlum bu oyun ne kadar büyük. Daha buraları da alırsın büyük ihtimalle. Yani bir şekilde açılır diye düşünüyorum. Tamirat lazım. Tamirat. Biriniz yapsa mı acaba onu? Hani biriniz.
Biriniz yapsa çok güzel olur arkadaşlar. Böyle olmaz. Şurayı da almak istiyorum ben. Oraları alamıyor muyuz ya? Sadece bu kadarsa yani. Şurada spor mipor yapıyor millet de. Gittim bunlar. Hadi gidin de bakayım bir ne demişler. Aa bak orası doluysa buraya gelecektim. Bu da doluymuş.
Students are reminded to find themselves.
Lazım. <laughs> Lazım. Çok doluymuş onlar. Ben o kadar dolu olacağını düşünmemiştim. Birazcık fazla doluymuş oralar. Ne güzel. Abi bunlar yüz elliye falan açılıyor. Ben yüz elli falan nasıl kazanayım? yüzde altmış dokuz öğrenci mutluluğu nedir ya? Vallahi garip. Çok garip hem de abi. yüzde altmış dokuz öğrenci mutluluğu nedir? Two Point Hospital yakıyor beni şu anda. Şurada metrom var bu.
End of year is approaching. It's too late to start trying.
A ile geçmiş, A ile geçmiş, A ile geçmiş, A, A. Abi budur okul. Okul dedim budur ya. Aha! Demleniyorlar bak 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 bak. Vay vay vay. Ay, bu da gelip onunla şey yapacak zannettim. Oha diyecektim. Yalnız yılan başlıklarına bakalım. Abi çok güzel. Burada sıralar oluşuyor, sıralar. Burası öyle para basıyor. Kütüphane gayet güzel. Ödev yapılmadı mı? Mezuniyet törenimiz. Canım öğrencilerim. Ah. Canım öğrencilerim. Siz çok iyisiniz.
End of year results are now available. No unauthorized panicking.
Ah, ağlayacağım. Çok iyiler. Arkadaşlar sıradaki yılımıza başlamadan bu sırada bu videonun burada sonuna gelelim. Video beğendiyseniz videoya bir beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, Discord'umuza gelmeyi ve tabii ki de twitch nokta tv slash rushkz'ye gelmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.